Selamun aleyküm. Yakup, bize iki tane çay çek. Mini iki su bardağında olsun.
Zahmet olmazsa Yakup abi.
Sağ ol minik.
Ne o öyle zahmet falan oğlum. Çıkar bu kelimeleri hayatından. Yakup'un görevi çay yapmak.
Abi azıcık rica etmekten kim ölmüş ya?
Konuşma fazla. Oo. Locamızda iki tane tavuk var. Yakup, şunları kışkışla.
Başka masaya geçin oturun Hüseyin. Allah Allah.
Beyler, kalkın oradan. Orası benim yerim. Benim kombinem var.
Yakup, söyle ona erken gelen koltuğu kapar. Değil mi Neco kardeşim?
Evet. Erken kalkan yol alır.
Kalk lan.
Kalkma Neco.
Kalk lan.
Kalkmıyoruz.
Bana bak, kalk dedim sana.
Kalkmıyoruz.
Nasıl? Hüsoş! Ha, Hüsoş mu? Seni var ya ne yaparım biliyor musun? Abi! Bırak ulan beni! Bırak ulan beni!
Tamam.
Seni var ya!
Gel, gel.
Abi niye kavga ettiniz ya?
Minik, neden böyle yapıyorsun oğlum? Kendini güldürüyorsun el aleme, gül yapma.
Abi ne yapayım? Duygusalım ben. Benim yapım böyle.
Minik geçti. Al şu suyu iç, bu duruma da alış. Hüseyin demek kavga gürültü demek.
İşine bak, çay yap, adamı hasta etme. Hadi bakalım, bu seferlik oturalım.
Necocuğum, can ciğer kuzu sarmam, canım arkadaşım. Anlat şu tokatı, biraz memleket havası alalım.
Köyümü çok özlemişim Şükrü. Gittim, harmanımı patozumu dövdüm. İçeriye koydum. Biraz gezdim geldim.
Ah, amma iyi yapmışsın Neco. Kuru kuru gitmiyor Yakup, iki çay ver bize. Sonra?
Minik, biraz erkek ol oğlum. Kalıbının hakkını ver. Yelkenleri suya indirme.
Ne yapayım abi? Biraz duygusalım. Balık burcuyum ben. Senin burcun ne abi?
Ne burcu oğlum? Adamı hasta etme.
Kendisi ikizler burcudur minik. Gelgitleri vardır.
Yükselen de aslandır. Arada bir kükrer. <laughs>
Gülmeyin, adamı hasta etmeyin.
Abi sakin ol abi. Sinirli olmak insan ömrünü kısaltıyor abi. Sakin ol.
Evet, evet.
Abiler kulak verin buraya. Mahallede kapkaç yapmışlar. Bütün mahalleli hırsızın peşinde. Hem de bizim mahallede.
Hadi ya. Mahallenin ne iş var hırsızın peşinde? Polis yakalar onları.
Ne? Bizim mahallede kapkaç ha? Ben buna izin vermem oğlum.
Yürü gidiyoruz minik.
Niye abi? Yardım mı toplayacağız?
Ne yardım oğlum? Allah Allah. Çattık belaya. Yürü gidiyoruz minik. Sonra adamın tepesine atladım. Ensesinden yakaladığım gibi polise teslim ettim.
Abi, keşke konuşarak halletseydik.
Oğlum, insanlar dövüşe dövüşe, hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşırmış. Minik.
Ufak at da civcivler yesin.
Adı lazım değil arkadaş, hayatına kastın mı var senin?
Abi sakin ol abi. Abi sa- Yakup abi bir çay verir misin buraya?
Vay, vay Hüseyin abim benim. Bütün mahalle seni konuşuyor abi. Gurur duyuyor seninle.
İyi de onlar ne?
Ha bunlar mı? Bunları mahalleli gönderdi Hüseyin abi için. Abim bir de şöyle takdim edeyim, bir tane de zarf gönderdiler.
O zarfta ne var Hüseyin?
Bir miktar para. Paranın ne önemi var ki? Önemli olan mahallemizin huzuru, güveni. Öyle değil mi arkadaşlar?
Öyle tabii abi. Mahalleli sana çok teşekkür ediyor. Hüseyin olmasa kurda kuşa yem olurduk diyor abi.
Duyuyor musun? İsmi lazım değil. He? Oralara, biraz orama, biraz burama. Demek mahalleli öyle dedi yani.
Hüseyin diyorlar, başka bir şey demiyorlar abi. Bu alemde resmi var diyorlar.
Görüyor musun minik? Mahalleli bize güvenmiş, inanmış.
Abi hak ediyorsun da o tekmeyi atmasaydın be abi.
Bıdı bıdı yapma oğlum. Gel seninle mahallemize layık birer nefer olalım.
Ne o? Mahalleden taşınıyor musun?
Taşınmak iyi gelir Hüseyin. Yeni bir macerayı hak ettin.
Adamı hasta etmeyin. Yürü minik gidiyoruz.
Abi dur, çayımı içseydim.
Başlatma lan çayından.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.